Ee, Kıymet Hanım.
E, kusura bakma Sultan Hanım, rahatsız ettim ama seninle çok önemli bir meseleyi konuşmaya geldim.
Ee, buyur, zaten kızlar evde yok.
Neredeler?
Kahraman Bey'le beraberler. Sabahtan adamlarını gönderip aldırdı kızları. Buyur.
Ah, sağ ol Sultan Hanım. Kaç zamandır içim içimi yiyor Sultan Hanım. Bu kızın hali ne olacak diye.
Ee, Elif'in mi?
Elif'in tabii, başka kimin olacak Sultan? Hani biz oğlumuzun iyiliği için bir iş yaptık ama bu kızın hali ne olacak? Yarın öbür gün karnı iyice şişmeye başlayınca el alem hakkında ne konuşacak diye hiç düşünmedik.
Bu şimdi mi aklınıza geldi?
Bir hatadır işledik ama sen de anasın, anlarsın halimden. İşte konu insanın evlatları olunca insan ne yapacağını şaşırıyor. Ama mühim olan geçmişte yaptığımız hatalar değil. O hataları vakit geç olmadan düzeltmek.
Bunun nesini düzelteceksiniz Kıymet Hanım?
Ben de onun için geldim zaten. Acaba diyorum Elif kızımızın karnı iyice şişmeden, ortalıkta laf söz dolaşmadan onu biriyle nikahlayıversek mi?
İyi de yani Elif'i karnında bebeğiyle kim alır ki?
Ha öyle düşünme. İlla biri bulunur. Kızımıza hak ettiği değeri verecek, onun kadrini kıymetini bilecek, ona hak ettiği değeri verecek biri bulunur. Sen bana bırak.
Az sonra şoför alacak seni. Geliyorsun değil mi?
Geleceğim.
İyi akşamlar Kahraman Bey.
Bak yolda ne konuştuk seninle?
Kahraman abi.
Ha, şimdi oldu. İyi akşamlar.
Kıymet Hanım.
Ah, hoş geldin Elif. Ben de şimdi kalkıyordum. Seni de gördüğüm pek iyi oldu.
Aa, Kahraman Bey buradaydı. İsterseniz söyleyeyim. Beklesin sizi.
Yo yo hiç gerek yok. Onun işi gücü vardır şimdi. Ben kendim giderim.
Kahraman Bey çok rica etti Kıymet Hanım. Bizim için bir ev tutmuş. Nazlı ile beraber onu bakmaya gittik.
Aa, açıklama yapmana gerek yok kızım. Karnında onun bebeğini taşıyorsun. Elbette hiç görüşmeyecek değilsin. Mühim olan sağdan soldan ne sana ne ona laf gelmesin. Değil mi ama? Neyse ben gideyim. Sultan Hanım söylediklerimi enine boyuna bir düşün. Ne kadar çabuk karar verirsek o kadar iyi olur. Haydi hoşça kalın çocuklar.
Anne.
Hı?
Kıymet Hanım çıkarken ne söyledi sana?
Hiç. Öyle havadan sudan.
İyi de elimizi çabuk tutalım dedi. Ne demek istedi? Ne saklıyorsun benden? Annem. Güzel annem. Ne olur bir şey söyle.
E, yok canım. Aksine senin için üzüldüğünü söyledi. Yani yarın öbür gün karnın daha çok belli olduğunda laf söz olur diye korkuyorum dedi.
Ben onun derdini biliyorum ya. Neyse.
Elif, galiba kadın haklı. Yani insanlar konuşmaya başlamadan seni karnındaki bebekle kabul edecek birini bulup seni evlendirsek ne dersin?
Ne? Anne. Anne ne evlenmesi? Ne saçmalıyorsun sen? Kıymet Hanım'ın lafına bakıp bana bunu mu söylüyorsun?
Peki ne yapacağız Elif? Ha? Zaten gazetede boy boy fotoğraflarınız çıktı kızım. Karnın iyice belirginleşmeye başladıktan sonra ne olacak? O zaman da Kahraman Bey'in kapatması diyecekler.
Anne.